Arkadaşlar merhabalar, Mustafa Hoca ile Matematiğe hoş geldiniz. Benim yedinci sınıflarım. Nerede kalmıştık? Çokgenleri halletmiştik gençler. Sıra dörtgenlerde tıkır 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 gidiyoruz. Yazılıya da az zaman kaldı. Güzelce konularımızı halledeceğiz. Sıra dörtgenlerde ben size şimdi güzelce kare neymiş, dikdörtgen neymiş, paralelkenar neymiş bunları tek tek anlatacağım. Peşinden de güzelce sorularımızı çözeceğiz ve dörtgenleri şimdilik bir kenara kaldıracağız. Ben hemen başlamak istiyorum. Gelsin mi konumuz? Hadi gelsin bakalım. Evet gençler, ilk alt başlığımız dikdörtgen. Bizim için çok önemli. Diyor ki iç açıları doksan derece. Tamam, kabul. Bizim bu açılarımız doksan derece. Bunu zaten biliyorsunuzdur arkadaşlar. Bunu beşinci sınıftan beri gösteriyoruz. Dikdörtgen çok tanıdık olduğumuz bir dörtgen. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirine eşit ve paralel. Buraya da yazmışız. Bu da çok önemli bir bilgi. Ayrıca bu arkadaşın bu köşegenleri var ya, bu köşegenleri ki bütün dörtgenlerde iki tane köşegen var biliyorsunuz. Bunlar birbirini ortalıyor. Yani ne demek oluyor bu? Aha bu arkadaşlar birbirine eşit demek oluyor gençler. Yani burada şöyle kelebeğin kanatları gibi karşılıklı olan ikişer tane ikizkenar üçgen oluşuyor. Dolayısıyla bak ben burada kalemimin rengini değiştiriyorum. Şu açıyla şu açı birbirine eşit oluyor. Aynı şekilde bunlar da karşısındakilere, yani bunlara eşit oluyor. Şuradaki açıyla şuradaki açı ve şuradaki açı ve şuradaki açı birbirine eşit oluyor. Yani burada altı üstü iki tane farklı açı var. Şu arkadaşlarım da ters oldukları için birbirine eşit. Şunlar da ters oldukları için birbirine eşit. Lakin bu arkadaşlar doksan dereceyle kesişmiyor. Bu merkezde böyle bir durum yok. İkizkenar üçgenlerimiz oluşuyor. Şimdilik bu kadar bilgi yeterli. Biz kareye geçelim. Kare arkadaşımızın iç açıları doksan derece. En sevdiğim dörtgendir bu arada. Bu arkadaşın köşegenleri de dik kesişiyor. Yani bu arkadaşlarım benim doksan derece. Bunların hepsi doksan. Şöyle derecelerini de koyalım şunların. O zaman bu arkadaşlar yani köşegenler açı ortay ise bunları kırk beş kırk beş buluyor gençler. Yani burada bizim dört tane birbirine eşit ikizkenar üçgenimiz var. Bunu unutmayacağız. Hepsi birbirinin aynısı yani. Köşegenler kırk beş derece kırk beş derece ortadan ikiye bölüyor. Açı ortay. Bütün kenar uzunlukları zaten birbirine eşit karenin ki en çok o yüzden seviyorum ben bu arkadaşı. Bu arkadaşın çevresi bütün kenarlarının toplamı. Az önce dikdörtgeni söylemeyi unuttum. Onu da hatırlatayım. Dikdörtgenimizin de e, iki tane uzun iki tane kısa kenarı toplayınca çevresini buluyoruz. Bu arkadaşın alanı Gerçi bizim bu konumuz açılarla ilgili daha çok ama biz yine de bilelim hocam. İki kenarının çarpımı, kenarına A dersem A çarpı A yani A kare oluyor. Şuralara A dersem. Dikdörtgenimizin de alanını biz bir kısa ve bir uzun kenarın çarpımından buluyoruz. Unutmayın gençler, çokgenlerde hangi kapalı şekil olursa olsun çevreyi hesaplarken bütün kenarlar toplanır. Alanda iki kenar birbirine dik olan iki kenar çarpılır diyorum ve ben bir sonraki dörtgenime geçiyorum. Neymiş adı? Paralel kenarmış. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit ve paraleldir. Evet. Zaten bu dikdörtgen, kare, paralelken hepsi yamuğun özel bir halidir gençler. Yamuğa da en son geleceğiz. Karede dikdörtgenin özel bir halidir. Yani her kare bir dikdörtgendir. Bunu da her zaman söyleyeceğim, aklınızda bulunacak. Şimdi paralel kenarda maalesef ki bu köşegenler açıortay değil. Ama birbirini ortalıyor. Yani bu buraya eşit. Bu arkadaşımız da buraya eşit. Maalesef ki burada ikizkenar üçgenler oluşmuyor dikdörtgende olduğu gibi. Komşu açıların ölçüleri yüz seksen derece gençler sadece. Şöyle kırmızı kalemimi alıyorum ben. Kırmızı olsun bizim olsun. Bakın şu açıyla komşu olduğu bu açı birbirine eşit. Aynı şekilde bununla bunun toplamı eşit. Çünkü karşılıklı açılar birbirine eşit bunda. Şuraya da yazmışız. Bununla da bu arkadaş birbirine eşit. Lakin şöyle bir tüyo vermek istiyorum. Bakın burada bir Z var bak. Şöyle kırmızı kalemle Z'mi çiziyorum bak kalın kalın. Şuradaki açıyla aha buradaki açı iç ters açılardan birbirine eşit oluyor. Aynı mantık burada da geçerli, burayla burası. Aynı mantık burada da geçerli bak. Şu nokta koyduğumla şu nokta koyduğum birbirine eşit oluyor gençler ki paralelkenar sorularında size göstereceğim bunu. Başka da söyleyebileceğimiz bir şey yok. Alanı zaten altıncı sınıfta gördünüz. Ben tekrar hatırlatayım. Bu herhangi bir kenara ait yüksekliği çizdiğimizde gençler, bu kenar A kenarı diyelim. A çarpı yükseklik bize neyi veriyor? Alanı veriyor. Bunu da aklından çıkarmıyorsun. Taban çarpı yükseklik. Bölü iki yok. Bunda sadece üçgende bölü iki var. Bunu da hatırlatmış olayım diyorum. Ve ben bir sonraki dörtgenime geçiyorum. Neymiş eşkenar dörtgen? Bak. Bu arkadaş kareye çok benziyor. Niye diyeceksin hocam? Abicim kenarlar eşit. Karede de eşit. Köşegenler birbirini dik kesiyor. Yani bunlar doksan derece. E o zaman her şey aynı hocam. Bir tek şey aynı değil hocam. Bunun açıları doksan derece değil. Olsaydı kare olacaktı zaten. Tek fark bu. O yüzden bu düzgün bir çokgen de değil. Açıları birbirine eşit olmadığı için. Ama ama bu arkadaşta da paralelkenar ve dikdörtgende olduğu gibi komşu açıların toplamı yüz seksen. Yani bununla Şu arkadaşın toplamı yüz seksen. Bu arkadaşta da köşegenler açıortay. Karede olduğu gibi bu özellik de aynı. Yani şu açıyla şu açı birbirine eşit. Atıyorum burası kırk sa burası da kırk olacak. Bak dolayısıyla burası elli, burası elli olacak. Burası kırk, burası kırk olacak. Burası elli, burası elli olacak. Karşılıklı açılar da eşit ve doksan derecelik bir dik üçgen oluşuyor. Ve şununla şu yan yana olanlar da birbirine eşit gençler. Diyorum, çok da bulandırmak istemiyorum. Sorularda ayrıntılı göstereceğim yine farklı soru tiplerinde. Lakin alanı da söylemek istiyorum gençler. Bu arkadaşın alanını biz köşegenlerin çarpımının yarısıyla buluyoruz. Tekrar ediyorum. Köşegenlerin çarpımı bölü iki ile buluyoruz. Ya da paralelkenar özelliğinden yararlanıp şu kenara bir dik indirip bu dikle bu kenarı da çarpabiliyoruz. Ama bizim işimiz alanda çok olmayacak. Şimdi her şeyi söyledik mi? Kenarları birbirine eşit, kenarları birbirine paralel. Köşegenler dik ortalıyor. Evet. Köşegenler açıortay, toplamları yüksek. Tamam, her şeyi söylemişiz fazla fazla. Ben devam ediyorum. Neye? Son dörtgenimiz olan yamuğa. Yalnız çayımı bir yudum almak istiyorum. Çay içmeden ders anlatamıyorum çocuklar, biliyorsunuz ya. Diyor ki karşılıklı kenar çiftlerinden en az biri paralel olan dörtgendir diyor. Bak. En az biri paralel, e, en az biri paralel olan diyor. Mesela şununla şu birbirine paralel. Ben burada siyah kalemi alacağım. Çok gözükmeyecek kırmızı. Bununla bu birbirine paralel olduğu için biz buna yamuk diyoruz ama gençler bütün dörtgenler yamuğun özel bir hali. En az ikisi paralel diyor, en az biri. Diğerleri de paralel olduğunda farklı isimler alıyorlar sadece. Özel adları var yani o arkadaşların. Neyse, çok da kafanızı karıştırmayayım ben. Bizim burada yapacağımız tek bir şey var açıyla ilgili dörtgen e, yamukta gençler. Şu şekli yapıyorsun. Bu arkadaşların toplamı yüz seksen. Bu arkadaşların toplamı yüz seksen. Başka da bir şey yok açıyla ilgili bunda. Ha, ikizkenar yamuktaki bu kırmızı olan ikizkenar yamuğa çok benziyor. Dur ben sana ikizkenar yamuğu göstereyim onda hocam. Özellikle çizmişim ben onu. İkizkenar yamukta sadece şöyle bir durum var gençler. Burayla burası birbirine eşit olduğu için bu köşegenler birbirine eşit oluyor. Tamam. Ve şu açıyla şuradaki açı birbirine eşit oluyor ama ikiz kenar yamukta. Diğerlerinde böyle bir durum yok. Bir de dik yamuğumuz var bizim. Şu da dik yamuğu örnek olarak çizilmiş. Burası doksan derece, burası doksan derece. Yani bu yan kenarlardan biri dik olduğunda biz buna dik yamuk diyoruz. Ve bu açıları doksan derece oluyor. Aynı şekilde şu arkadaşların toplamı yüz seksen, şu arkadaşların toplamı yüz seksen, aha bu arkadaşların toplamı yüz seksen oluyor. Başka da bir özelliği yok bu yamuğun maalesef ki diyorum ve ben sorularıma geçiyorum gençler. Diyor ki Aşağıda verilen şekilde A, B, C, D dikdörtgeninde verilenlere göre D, A, E yani şu arkadaşımız X'i soruyor bize. Ben kırmızı kalemimi alıyorum ve olaya başlıyorum. Bizim yamuktaki olayımız neydi? E, pardon, e, dikdörtgendeki olayımız neydi gençler? Burada ikizkenar üçgenler oluşuyordu. Ve sadece iki tane farklı açı vardı. Şimdi burası otuz beş derece ise ikizkenar bir üçgen olduğu için şu açımızda ne olacaktı gençler? otuz beş derece olacaktı. E o zaman burası doksan derece olduğu için ben doksan dereceden otuz beş dereceyi çıkartırsam geriye elli beş derece kalmaz mı? Evet, bu elimi yine buraya koydum. İn git. O zaman x ne olacak gençler? X elli beş derece olacak. Bak burası da elli beş olur. Burası otuz beş olur. Burası otuz beş olur. Burası elli beş. Burası elli beş olur. elli beş ile elli beş toplarım yüz on. Buraya yetmiş kalır. Burası yüz on olur. Burası yetmiş. Burası da yüz on olur gençler. Aha da sana x hariç bütün açıları da buldum. Bu şekilde bulacaksın dikdörtgende diyorum. Aha da bir kare sorusu. Hepsiyle ilgili çeşit çeşit sorular yazdım gençler. Ayrıca yazılıdan önce de size bunlarla ilgili bir sürü böyle farklı sorular çözeceğim. İçiniz rahat olsun. Diyor ki A, B, C, D karesi verilmiş. Kare en sevdiğimiz dörtgendi. Her şey birbirine eşitti bu arkadaşın. Buralar doksan dereceydi. Şöyle hemen yapıştırayım ben bu doksan dereceleri. Bana ne vermiş bakalım. Ee, burada hiç köşegen vermemiş. Biraz gıcık duruyor. D E C elli dört demiş. D E C. Aha burası elli dört derece. Bir de C E ile B C'yi eşit vermiş. Şimdi C E ile B C birbirine eşitse bu arkadaşlarım benim ikizkenar üçgen mi? Evet. Yalnız şöyle bir durum var. Sana böyle karede ya da dikdörtgende eşit şeyler verdiğinde, çünkü bu arkadaşların bazı kenarları birbirine eşit oluyor ya, ki karede hepsi birbirine eşit. Şimdi bu arkadaş karenin bir kenarı. E burası da karenin bir kenarı. Doğal olarak bu E C uzunluğum D C uzunluğuma da eşit oluyor. Bunu sana direkt vermiyor da böyle kandırmaçlı veriyor. Bunu sen görmek zorundasın maalesef. O yüzden de farklı soru tipleri çözmen gerekiyor. Özellikle kendin çözmen gerekiyor. Sadece izleyerek olmaz, onu da söyleyeyim. Şimdi burada bir ikizkenar üçgen oluştu. Hatta burası da burası da eşit oldu ama buralar çok lazım olmayacak bize. Çünkü burada bir elli dört verilmiş. İkizkenar üçgense şu arkadaşımız da bizim elli dört derece olacak mı hocam? Evet olacak. elli dört elli dört yüz sekiz yapar. Şöyle toplayalım.
Ben yüz sekizi yüz seksenden yani üçgenin iç açılarından çıkartırsam yetmiş iki derece bulurum. Ahanda burayı. Bak şu taradığım yer yetmiş iki. Bir dakika. Bu arkadaşın iç, e, açıları doksan dereceydi. O zaman doksandan çıkartırsam şurayı da bulur muyum hocam? Evet. doksandan yetmiş ikiyi çıkartıyorum ve on sekiz derece buluyorum burayı. Şimdi bu üçgen için farklı bir kalem kullanacağım. Karışmasın diye şöyle mavimsi bir kalem aldık. Burası on sekiz derece. Şimdi ben şu açıyla şu açının birbirine eşit olduğunu biliyorum. Bu üçgenle bu üçgen farklı üçgenler. Bak ikizkenar ikizkenar diye burası elli dört burası elli dört olacak diye bir kaide yok. Hatta olmaz yani çoğu zaman. Şimdi burası on sekiz derece bulundu. Ben yüz seksenden on sekiz dereceyi çıkartıp ikiye böleceğim şu açıyı bulmak için. Amacım x'e ulaşmak. Çıkarttım on sekizi, ne olur hocam? yüz altmış iki derece olur. Hemen yüz altmış iki dereceyi de ikiye bölüyorum. seksen bir derece. Bak burası ne oldu? seksen bir. E burası doksan dereceydi böyle. Ben doksandan seksen biri çıkartırsam dokuz derece bulurum x açısını. Aha burası dokuz dereceymiş gençler. Sırayla gideceksin. Acele etmeyeceksin. Tek tek ve her zaman da sana bir üçgen verdiyse orada o üçgenin yüz seksen derecesini kullanacaksın. Muhakkak kullanacaksın diyorum ve ben başka bir soruya geçiyorum. Anında yamuk. Diyor ki aşağıdaki A, B, C, D yamuğu verilmiştir. Tamam. A, E, D yetmiş sekiz diyor. Neredesin A, E, D? Aha burası yetmiş sekiz. Tamam, güzel. Şöyle kırmızımı alayım hocam hemen. E, A, B, X eksi yirmi neredesin? Ha buraya vermiş. Y artı on beş burada. yüz yirmi burada. X artı Y'yi soruyor. Bir kere. Yamuk gördüğün an yapacağın hareket belli. Hop. Hop. Bu ikisinin toplamı karşılıklı bu arkadaşlar yüz seksen dereceye eşitler. Bu ikisinin toplamı yüz seksen derece ise sana zaten burayı yüz yirmi vermiş. O zaman şu arkadaşımız, dur şu çizdiklerimi geri sileyim. Çok yer kapladılar. Abarttım biraz. Geri alıyoruz. yüz seksenden ben yüz yirmi dereceyi çıkarttığımda altmış derece bulurum. Aha bu arkadaşı. Şimdi bu arkadaşım altmış derece ise yani şunu şuradan alalım. Y artı on beş altmış derece ise Y eşittir altmış eksi on beşten ki on beş buraya eksi olarak geçer. Y eşittir kırk beş derece olur genç. Y'yi hallettik. Sorunun yüzde ellisi bitti. Şimdi hocam sen burası böyle yüz seksen olur dedin ama bu açıyı vermemiş. E bulamayız, burayı da vermemiş. Bak.
Burası yetmiş sekiz ise bak burada bir Z var, Z. Bak arkadaşım. İlla direkt de vermez sana. Bu Z'yi, M'yi her zaman kullanacaksın doğruda açılarda. Burası yetmiş sekiz ise iç ters açılardan burası da yetmiş sekiz olmak zorunda. Ha görmedin onu. Şurayı bulursun yüz iki derece. Dörtgen iç açılar toplamından her türlü buraya ulaşırsın ama biraz zahmetli olur. Gerek yok. Şimdi x eksi yirmi yetmiş sekiz derece ise x eşittir yirmiyi bu tarafa attığımda yetmiş sekiz artı yirmiden x değerim de doksan sekiz derece oldu. X değerini doksan sekiz bulduk. Y arkadaşımız da kırk beş bulmuş idik. Bana ikisinin toplamını soruyordu. doksan sekiz artı kırk beş dereceden benim cevabım ne olur? yüz kırk üç mü olur gençler? Aynen yüz kırk üç derece olur benim cevabım diyorum ve ben bir sonraki soruma geçiyorum. Ahanda bir eşkenar dörtgen sorusu. Yanda verilen A, B, C, D eşkenar dörtgeninde. Eşkenar dörtgende ne vardı? Abi kareye çok benziyordu bak. Buralar doksan dereceydi bir kere. Vermemiş, sen onu yapıştıracaksın. Köşegenler birbirini ortalıyordu. Açıortaydı köşegenler. Kenarlar birbirine eşit idi. Ama bu kadar fazla bilgiye de gerek yok. Bize x'i sormuş. Ben şimdi zıplamaya başlıyorum bak. Açı ortay olduğu için burası kırk üç dereceydi. Birbirine eşit yapışık olanlar. Aklında hep öyle kalsın. Yapışık olanları birbirine eşit olarak kodlamıştım ben. Burası kırk üç ise bak burada bir üçgen var. Burası doksan. Burası kırk üç. O zaman ben burayı bulurum. doksandan kırk üçü çıkartalım direkt. doksan, doksan, yüz seksen yapıyor. doksandan kırk üçü çıkarttığımda kırk yedi derece bulurum. Aha da burayı. E bu arkadaşlar da birbirine eşit. O zaman x değerim ne olmak zorunda gençler? kırk yedi derece olmak zorunda. Eşkenar dörtgende açılar hep birbirine çok eşit oluyor. Dik üçgenler oluşuyor. O yüzden çok rahat bir şekilde açıları bulabilirsiniz diyorum ben. Çayımdan bir yudum alacağım, durun çocuklar. Ay nefesim kesildi. Devam ediyoruz. Hemen başka bir soru. Diyor ki aşağıda verilen A B C D paralel kenarında. Paralelkenar gelmiş. Tamam. Paralel kenarda karşılıklı açılar birbirine eşitti ama köşegenler ne açıortay oluyordu ne birbirine eşitti. Burada öyle bir şey yok. Bize ek bilgi vermesi gerekiyor sorularda. Burasını otuz dört vermiş, tabunun dışını soruyor. Şimdi bana A C ile D C'yi eşit vermiş. Şununla şu eşit. O zaman bununla bu da eşit olur ama burayı bulamam bir işime yaramaz. Ama burada bir üçgen var bak. Ben bu üçgenin bu açısını bulurum. Bu açısını da bulurum. Ama ben bu açıdan hop buraya zıplarım. Çünkü karşılıklı açılar birbirine eşit olmak zorunda. Hemen yüz seksenden otuz dördü çıkartıyorum.
Kaç olur? yüz kırk altı derece. Hemen bölüyorum onu ikiye. yüz kırk altı bölü ikiden ne olur abi? yetmiş üç olur benim değerli arkadaşım. Yani burası yetmiş üç dereceymiş. Burası da yetmiş üç dereceymiş. Hop, bana lazım olan yer burası yetmiş üç derece. Burası yetmiş üç ise çokgenlerde, ki dörtgenler de bir çokgendi. Çokgenlerde dış ve iç açının toplamı kaç dereceydi? Doğru açıdan yüz seksen dereceydi. Unutmayacaksın bunu. O zaman şurayı bulurum ben. yüz seksenden yetmiş üçü çıkardığımda kaç olur çocuklar? yüz yedi derece olur. Bu arada yanlış yaparım, işlem hatası yaparım. Bunu yoruma yazın muhakkak, beni uyarın. O zaman A artı on sekiz yüz yedi derece. on sekizi attım bu tarafa. A eşittir yüz yedi eksi on sekiz oldu mu gençler? Evet. yüz yediden on sekizi çıkartırsam, on yedi çıkarsam doksan, o zaman seksen dokuz derece oldu. Bana neyi soruyordu? X'i soruyordu. Ay buraya A yazmışız yanlışlıkla. Pardon gençler. Burası X olacak. Yani biz burada, hadi şurası A olsun sadece. Şurayı A olarak düzeltelim. A değerimizi seksen dokuz bulmuş olduk gençler diyorum ve ben bir sonraki soruma geçiyorum. Aha bir kare sorusu. Kare mi? Kare sorusu daha. En sevdiğimiz şekil. Aşağıda verilen A, B, C, D karesi verilmiştir. Tamam. A B eşit A E diyor. A B A E'ye eşit. Tamam. Bir işimize yaramaz ama dur bakalım. A C köşegen süper. Köşegeni vermiş. O zaman ben buraya kırk beşi yapıştırırım gençler. Burası da kırk beş derece. Ben şu açıyı buldum mu X'e ulaşırım her türlü. Diyor ki D E C X kaç derecedir? Şuraya da kırk beş derecemi yazdım. Şimdi benim bu eşitliği yakalamam lazım. Bu arkadaş yani A B uzunluğum karenin bir kenarı mı gençler? Evet. E o zaman şurası da karenin bir kenarı değil mi? Evet. O zaman burası buraya da eşit olmak zorunda. Sana direkt vermiyor da biraz dikkat et diyor. Sen gör onu diyor. Keşke direkt verse değil mi gençler? İçinizden onu söylersiniz, söylüyormuşsunuz gibi geliyor bana. Şimdi burası kırk beş. Maalesef ki görsel hafıza, yaratıcılık, bunları geliştirmek zorundayız. Bunları çözerek. Olaya direkt bu işimize ne yarayacak diye bakmıyoruz gençler. Şimdi sonuçta boks yapan arkadaşımız da koşu yapıyor, spor yapıyor değil mi? Ne alakası var demiyoruz. Şimdi kırk beş derece burası. Şu arkadaşla şu arkadaş birbirine eşit. İkizkenar oldukları için ben yüz seksenden kırk beşimi atarım. Aha da attım. yüz otuz beş derece. Bölerim bunu ikiye. Şu lazım olan açıyı bulurum. yüz otuz beş bölü iki. Bu da tam bölünmez. <coughs> yüz yirmi altmış yapıyor. altmış yedi buçuk.
Sen bunu dikkatli bölüyorsun. Benim kadar rahat bölme. Sonuçta sınava giren ben değilim gençler. altmış yedi buçuğumu yakaladım. Bu arkadaşım altmış yedi buçuk derece ise e, buranın tamamı yüz seksen olduğu için ben yüz seksen dereceden altmış yedi buçuğu çıkartırsam, altmış yedi buçuğu yanlış yazdım. Durun hemen düzeltiyorum gençler. Hemen kalemimi aldım. altmış yedi buçuğu çıkartırsam, altmış çıkartırsam yüz yirmi, o zaman yüz on iki buçuk derece oldu benim x değerim. Buraya da yüz on iki buçuğu yazdım ve olayı bitirdim. Başka sorum evet kalmamış. Gençler sorularımı bitirdim. Her dörtgenle ilgili en az bir tane soru çözmeye çalıştım size. Dediğim gibi yazılar yaklaştıkça size bunlarla ilgili daha fazla böyle karışık kuruşuk sorular çözeceğim. Süper uzun bir yazılı videosu da çekeceğim size. Ama hemen bir sonraki konuya geçeceğiz şimdi gençler. Şimdilik kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Az kaldı. Şurada taş çatlasın, bir ay sonra işiniz bitecek. Rahatlayacaksınız. O yüzden şu bir ayı iyi değerlendirelim. Yazın ki rahat rahat dinleyelim karneleri aldıktan sonra. Kendine çok iyi bakıyorsun. Hoşça kal. Bay bay.